Abi yapay zekaya Batı algoritmayla neler yapmış diyenler. Dinleyin bak.
Ben Harizmî, matematiğe adımı verdim. Algoritma diyorsan işte o bendim. Sıfırı sistemleştirdim, cebiri kitaplaştırdım. Bugün o uygulamalarınızın, hesap makinelerinizin, yapay zekanızın arkasında ben varım.
Ama soruyorum size. Bugün Batı'nın dediğiniz algoritmayı ilk kim yazmış? Bağdatlı Harizmî. Hem de bundan tam 1200 yıl önce. Ve şimdi kendi medeniyetinden utanıp Batı karşısında diz çökenlere bir çift sözüm var. Kendi medeniyetinizi bir öğrenebilseniz, Batı'nın sarhoş, sözde filozoflarını bırakıp özünüze dönersiniz. Ama bir de şunu diyenleri duyuyorum. Efendim son bir yılda, bir asırda biz bir şey görmedik. Evet, çünkü son bir asırdır kendileri astronomiyi, size de astrolojiyi, fal bakmayı öğrettiler. Sizi heykel yapmakla meşgul ettiler, kendileri uçak yaptılar. Bırakın Batı'nın adını. Harizmî bugün yaşasaydı gençlere şöyle bir tweet atardı.
Excel formülü çözemeyenler üzülmesin. Ben başta hiç formül bilmiyordum. Ama bilinmeyeni çözmek için önce cesur olmak gerekir.
Anladınız mı kendini entelektüel sanan Batı köleleri?